Hileli Brawl Stars size nasıl indirilir, size onu göstereceğim. Bu videoya 10 like bekliyorum. Hemen girelim. Hadi abone olmayı da unutmayın. Hemen girelim. Bu ne? Minecraft Raft yazacaksınız. Benim yazdıklarımı yazın. Mine C Ra I indir yazın. Sonra buradan inin aşağıya kaydırın aşağıya. Bakın. Şu çizdiğim yeri görüyorsunuz değil mi? Şurası iyi görüyorsunuz değil mi? Evet. Oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra biraz bekleyin, size yere atacak. Oradan çok sonra oyun yüklenecek. Hemen şöyle böyle geldiniz ya, buraya Nush Brawl'a tıklıyorsunuz. Hemen ondan sonra şimdi indir diyoruz. Dur. İşte böyle bekliyorsunuz. Biraz. Böyle bekliyorsunuz. Dosyalara indir diyorsunuz. İndir. Tam bu indiriliyor. Dosyalara indiriliyor. Hemen çıkalım biz buradan. Şimdi dosyalara girin. İndirilenler deyin. Böyle ben hemen Brawl Stars'ımı Ya seni değil. Böyle silin. Evet, sildiyseniz bu iş bitti. Şimdi bizim şu Brawl Stars'ın yüklenmesini bekleyelim. Hatta size yani görüyorsunuz, şimdi size hilesiz bir şekilde Brawl Stars'ımı sileceğim. Hesabımı geri açar. Merak etmeyin. Tamam. Hemen sildik. Bekleyelim biraz. O zamana kadar ben videoyu kapatayım. Yüklenince görüşürüz. Arkadaşlar yüklendi şimdi. Şimdi ben de sildim. Sizinle beraber yükleyeceğim. Bekleyin. Ben yükleyeyim hemen. Yükle diyoruz. Yükleniyor, bekleyelim. Hemen bekliyoruz. Uygulamanın yüklenmesini. Sebep Roblox'un hilesini dedim de hilelisini yapamadım arkadaşlar. Yani onun için yapacağım. Ne diyelim? Daha neden olmadı bilmiyorum ama sizde olur belki, benim de yeri yoktur. Sebep o yüzdendir. Birazdan bir şeyler silip yüklerim. Şimdi arkadaşlar o zaman böyle bir şeyler sileyim. Ben Minecraft'ı silelim. Videolarımızı silelim. Şöyle daha önceden çektiklerimizi. 12 dosya varmış arkadaşlar. Şimdi gidip indirelim. Hadi indirebiliyorsak. İnşallah olur arkadaşlar. Ne diyelim başka? Yüklüyoruz. Hemen. Yüklendi gördüğünüz gibi. Şimdi benim hesabımı açacak. Onda 4000 falan kupayım.
Bekleyelim arkadaşlar. Bunun yanında normal Brawl Stars'ınızı da oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra yüklensin.
Keep it frosty.
Evet, geldi benim hesabım karşınızda. Sizinle birkaç el atalım. İkinci el atalım. Gördüğünüz gibi siz Shelly'yle basın. Şöyle ilk olarak. Siz karakter açarak açarak karakter. Karakter çok zor çıkıyor arkadaşlar. Video yeter. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.